Değerli arkadaşlar, dünya değişiyor, sosyoloji değişiyor, insan da değişiyor. Dünya bir süredir bir cinnetin eşiğinde. Sosyal medya insanı duygusal, duygusuzlaştıran, robotlaştıran, makineleştiren yeni bir çağ inşa ediyor. Gürültü çoğalıyor, kalbin sesi kısılıyor. Tam da bu nedenle değerler, iyilik, merhamet, sağlıklı yaşam bugün her zamankinden daha kıymetli bir hale geliyor. Erzincan'ın bu dönüşüm modelinde bu küresel kırılmanın tam karşısında duran bir insanlık manifestosu olarak görüyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki ekran görüntü verir ama hayat ise insana hikaye yazdırır. Bizim felsefemiz şu: devletin kapısı milletin gönlüne açılmalı. Cumhurbaşkanımızın bu sözü bize bir öğüt değil, bir yönetişim felsefesidir. Biz bu cümleyi duvara değil, Erzincan'da hayatın her tarafına yazdırmaya gayret ediyoruz. Devletin kapısının gönüllere açılması için arkadaşlarımızla gece gündüz çalışıyoruz. Sokakta, okulda, evde insanların kalbine dokunmak istiyoruz. Artık Erzincan'da yönetim soğuk bir bürokrasi değil, sıcak bir insan teması haline gelmektedir. İyilik çoğaldıkça şehirde yürür, şehirde büyür, şehirde gelişir. Değer Erzincan bildiğiniz üzere bunun en büyük kanıtlarından birisidir. Bir şehir önce insanların gönlünde kurulur. Değer Erzincan bu şehrin kalbine iyiliği çocuklar ve gençler tarafından yerleştiren bir harekettir. Çocukların ve gençlerin zihnine değer tohumları ekmeyi, iyiliği çoğaltmayı, toplumu merhametle yeniden yoğurmayı hedefliyoruz. Çünkü iyilik büyürse toplum nefes alır, iyilik azalırsa şehir solar arkadaşlar. İnsan inşa edilmeden şehirler inşa edilemez. Bu şehir insan merkezli bir şehirdir. Bir gün arkadaşlarımızla birlikte sokakta karşılaştığımız bir anne, çocuğumu madde bağımlılığından korumak için ihbar ettim. Belki hapse girer de kurtulur diye düşündüm dediğinde hepimiz şunu anladık. Bir annenin gözyaşı, bir çocuğun düşüşü sadece bir ailenin değil, bütün bir şehrin, bütün bir yönetimin, Erzincan'daki yönetimin vebalidir.
İşte bu yüzden Erzincan'da insanı merkeze alan bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Her çocuğun kıymetli, her annenin değerli, her insanın iyi yaşama hakkına sahip olduğu bir Erzincan'ı sizlerle beraber inşa etmek istiyoruz. Ve hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki bir anne sevgisiyle kurulan bir sistem Türkiye'nin geleceğini de Erzincan'ın geleceğini de değiştirir. Bunlardan birisi de bildiğiniz üzere Hızır Erzincan projesidir. Hızır Erzincan projesi bu şehrin dayanışan vicdanıdır. İyilik temalı, iyilik sistemli, toplumu ayağa kaldıran bir sistemdir. Hızır Erzincan, ihtiyaç sahiplerine ulaşan, paylaşmayı bir sistem haline getiren büyük bir iyilik kervanıdır. Bu şehirde hiç kimsenin tek başına kalmadığı bir sistem kurmak istiyoruz. Çünkü merhamet yayılırsa şehirde güçlenir. Herkesi dinlemek, devletin merhametine tutulan bir aynadır. Erzincan'da sadece iş yapılmıyor. Aynı zamanda insanlar da dinleniyor ve insanlara dokunuluyor. Her sesi duymak, her kapıyı çalmak, her hikayeyi önemsemek yönetimin bir parçasıdır. Çünkü bir gencin gözyaşı, bir annenin çaresizliği, bir yaşlının yalnızlığı devlet için, yönetim için küçük bir mesele olamaz. Bizim yönetim felsefemizde bu çok önemlidir. Değişim ailede başlar. Sonra okulda devam eder, sonra evlere, mahallelere ve şehre yayılır. Toplumun geleceği aslında hepimiz biliyoruz ki okul bahçesinde şekilleniyor. Bu yüzden Erzincan'ın bütün okullarını değişimin ve dönüşümün bir üssü haline getirmeye çalışıyoruz. Çocukta başlayan davranış değişikliği istiyoruz ki eve taşınsın. Oradan bir mahalle kültürü oluşsun. Sonra şehrin sosyolojisine etki etsin. Bugün burada attığımız her adım aslında Erzincan'ın ve Türkiye'nin geleceğine bir adımdır. Şimdi değerli arkadaşlar, bizler Erzincan Valiliği ve Erzincan Yeşilay Derneği ile birlikte Sağlıklı Yaşam Ligi diye bir proje başlatıyoruz. Sağlıklı Yaşam Ligi. Burada ne yapıyoruz? Değerli arkadaşlar, bütün okullardaki sınıflar bir takım haline geliyor. Takım. Yani mahallede futbol oynamak için kurduğumuz bir takım. Biz bu takımlara her hafta bir tema söylüyoruz. Mesela okulumuzda bir müdür yapmış. Tema ne? Dijital detoks.
Mesela biz bunu tema olarak bütün okullara veriyoruz. Hangi okullara? İlkokul, ortaokul, lise. Yani bütün sınıflar bir takım. Bu takımların aynı zamanda antrenörleri var. Kim antrenörleri? Ya sınıf öğretmeni, ya sınıf öğretmeni, okul müdür yardımcısı. Verdiğimiz bu temalarla ilgili ilkokul, ortaokul, lise öğrencileri sekiz hafta çalışmalar yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Telefonlarını bırakıyorlar, kitap okuyorlar, sosyal farkındalık yapıyorlar, kendilerine zaman ayırıyorlar ve bunları Milli Eğitim Müdürlüğümüzün açtığı bir portal üzerine yaptıkları bütün faaliyetleri işliyorlar. Bunun sonucunda okullarda kurduğumuz komisyonlar bu işlenen temalara puan veriyorlar. Bu puanlar bütün okuldaki takımlar içerisinde bir yarışma yapılıyor. Okulun birinci, ikinci, üçüncü takımları belirleniyor. Bütün okullar, ilkokul, ortaokul, lise bu temaları yarıştıktan sonra sonra bu okulları kendi arasında yarıştırıyoruz ve Erzincan'ın ilkokulda birinci, ikinci, üçüncüsünü, ortaokulda birinci, ikinci, üçüncüsünü, lisede birinci, ikinci, üçüncüsünü tespit ediyoruz. Okullardaki bütün birinci, ikinci, üçüncülere değerli arkadaşlar bisiklet hediye edeceğiz.
Takım halinde olduğu için.
Takım halinde olanlara. Yani ilkokulda diyelim ki yirmi beş öğrenci birinci oldu. yirmi beşine de bisiklet. Antrenörüne de bisiklet. Okula da bisiklet hediye edeceğiz. Bu yirmi bir vitesli bisiklet hediye edeceğiz. Biz böylece, böylece her temayı çocuk aldığında iyilik temasını aldı. Eve gidip diyecek ki bugün bizim takımımızın teması iyilik. Öğretmenin verdiği görevler var. Onları evde, sokakta, caddede, okulda yapacak ve öğretmenlerimiz bu ya-, takımların yaptığı bütün çalışmaları puanlayacak. Burada bizim bütün amacımız bu iyilikleri, saygıyı, adab-ı muaşereti, vefayı hepsini tema tema okuldan başlayarak sokak, aile, her tarafa yaymak. Erzincan Valiliği ve Yeşilay Cemiyeti Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen Erzincan Yeşilay Sağlıklı Yaşam Ligi projesi il genelinde uygulamaya başlandı. Bu program öğrencilerde sağlıklı yaşam alışkanlıklarını geliştirmeyi, iyiliği teşvik etmeyi, merhameti, empati duygusunu geliştirmeyi ve özellikle bağımlılıkla mücadele bilincini güçlendirmeyi, gönüllülük kültürünü yaygınlaştırmayı amaçlıyor.
Haftalık temalar doğrultusunda kolay, orta, zor görevler öğrencilerle olumlu davranışa yönlendireceğiz. Değişimin önce ailede ve okulda başladığını biliyorsunuz. Oradan aileye, sonra mahalleye, ardından bütün şehre yaymak istiyoruz. Model iki kademeden oluşuyor. Okul içi lig oluşturuyoruz. Okul içinde bir lig. Sınıflar takım olur ve görevleri puanlanır. Bir de il ligimiz olacak. Okul birincileri il düzeyinde yarışır ve süreç lig tablosu ödül töreniyle tamamlanır. İlk haftaya baktığımız zaman kırk beş merkezdeki kırk beş ilkokulda dört yüz otuz beş takım oluştu. dokuz bin iki yüz doksan iki öğrenci ilkokulda bu, bu ligde var. dört yüz otuz beş takım ilkokulda. Ortaokulda otuz beş ortaokulumuz var. üç yüz on takımımız var. dokuz bin dört yüz elli dokuz öğrencimiz yarışacak. yirmi beş lisemiz var. Burada da iki yüz doksan sekiz takım oluştu. Burada da bin öğrencimiz var. Toplam yüz beş okul, bin kırk üç takım, yirmi sekiz bin öğrenci bu programa il merkezinde dahil oldu. Program Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü ve Yeşilay Erzincan Şubesi tarafından yürütülmekte. Değerlendirmeler okul komisyonları tarafından yapılacaktır. Yıl sonunda her kademede birinci, ikinci ve üçüncü olan takımlara bisiklet hediye edeceğiz. Bu proje bir çocuğu değiştirirseniz bir şehri değiştirirsiniz. Bir şehri değiştirirseniz ülkeyi değiştirirsiniz felsefesinin en somut halidir. Ve bugün Türkiye, bunu çok gururla söylüyorum, samimiyetle söylüyorum. Her kesimden, herkesin Türkiye'de takip ettiği nadir şehirlerden birisi de Erzincan'dır. Gençlerin enerjisi, şehrin sosyolojisi dönüştürüyoruz. Gençler iyilik yapacak, gençler iyilik yapınca şehir de iyi olacak inşallah. Gençleri sporla, sanatla, iyilikle buluştuğu Erzincan'da artık sokakların dilinin de değiştiğini göreceğiz. Bugün gençlerin umudundandır ki Türkiye'nin yarını da aydınlansın. Bilgi hızlanıyor, çağ değişiyor. Erzincan insanını koruyan bir kale haline gelecek bu proje. Dijital çağ sizleri de bizleri de yarıyor. Erzincan değerleriyle, dayanışmasıyla, gençleriyle inşallah bir sığınak haline gelecek. Bu şehir dünyanın hızına yetişirken İnsanı da unutmayan bir diriliş şehri olacak. Ve şimdi bütün bunlardan hareketle yeni bir iyilik hareketi başlatıyoruz. Aileden başlıyoruz, oradan okula geliyoruz, okuldan mahalleye geçiyoruz, mahalleden bütün yaşantımıza sirayet ettiriyoruz. Mahalleden şehrin bütün damarlarına yayılan bu bir yolculuk şimdi bugün başlatıyoruz. Bu yolculuk iyiliğin büyüdüğü, merhametin çoğaldığı, sağlıklı yaşamın benimsendiği, çocukların sevildiği, annelerin değer görüldüğü, gençlerin güçlendiği yeni bir Erzincan modelidir. Sınıf sınıf, okul okul, mahalle mahalle iyiliği bulaştıracağız. Güzelliği yarıştıracağız, davranışları güzelleştireceğiz. Çünkü siz de biz de biliyoruz ki iyilik yarışırsa kötülük geride kalır. Değerler çoğalırsa toplum ayağa kalkar. Bir insan değişirse şehir nefes alır. Bir şehir nefes alırsa inşallah bu umut Erzincan'dan bütün Türkiye'ye yayılır. Geçen haftaki temamız dijital detokstu. Çok etkilendiğim için getireyim. Bunu takımın kaptanı olan bir öğretmenimiz takımına, takımıyla paylaşmış. Şimdi bu temaya baktığınız zaman o kadar güzel bir çalışma ki bu. Yazıyor burada. Parmakların ekranda gezmesin, ruhun dünyada gezsin. Çünkü ekran sana görüntüyü verir ama hayat sana hikayeyi yazdırır. Bakıyorsunuz. Mesela yazmış, farkında ol. Sosyal medya ve uygulamalarda bilinçli ol, amaçsız kaydırma yapma. Sınır koy. Günlük ekran süreni belirle ve aşma. Ara ver, uzun süreli kullanırsan bir iki saatte bir mola ver. Öncelik belirle. Önce gerçek yaşam, sonra dijital dünya. Sağlıklı ol, gece yatmadan önce cihazları bırak, zihnini koru, on beş dakika kitap oku. Dijital dengemi buluyor. Yaparız. Şimdi ilkokul zaten kolay, orta ve zor arkadaş. Kategorimiz üç. Onun için önce kolay temaları vereceğiz. Sonra orta temaları, sonra zor temaları. Ama bu çok değerli. Şimdi biz ödül olarak bisiklet bıraktığımızda okullarda çok ciddi bir hareketlenme oldu. yirmi bir vitesli. Mesela diyelim ki takım on kişi.
Evet, on kişiye vereceğiz.
on kişiye, onun antrenörlerine hepsine bisiklet vereceğiz.
Sınıf mevcudu kaçsa Sayın Valim, sınıf mevcudu kaçsa. Evet, sınıf mevcudu kaçsa yani.
İkinciye de bisiklet vereceğiz, üçüncüye de okulda. Sonra diyelim ki lig birincisi oldu. Birinci, ikinci, üçüncü hepsini vereceğiz. Her tema bir hafta. Bir hafta temaları öğrencilerimiz o kadar güzel videolar çıkıyor ki arkadaşlar. Bakın şuna inanmanızı isterim. Telefonum yanımda yok. Değer Erzincan diye biliyorsunuz spor kulüpleri kurduk. Öğleden sonra öğrencilerimiz geliyor. Şu anda anneler geliyor ya.
Mesela geçen Değer Erzincan'da bir video tam iki milyon izlendi. Şuna inanmamız gerekiyor. Ya biz bu şehre inanırsak bu şehirdeki güzellikler Türkiye'ye, dünyaya yayılır ve hepimiz beraber birlikte bu değişimin bir öncüsü oluruz. Onun için beraber birlikte bu değişime inanmamız gerekiyor. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü sağlıklı yaşamla birlikte şöyle düşünün. Eğer bir çocuk evde, sokakta, okulda mutluysa niye madde bağımlısı olsun? Ben samimi soruyorum. Bu madde bağımlılığı bir boşluktan meydana geliyor. İlgi boşluğu, sevgi boşluğu, merhamet boşluğu, her türlü boşluk. Bu ilin valisi olarak yaptığım her toplantıda şunu diyorum. Etrafınızda okul müdürlerine, müdür yardımcılarına, imamlara, herkese etrafınızda bir ihtiyacı olan biri varsa, bizim eli uzatmamız gereken biri varsa bunları bize söylemezseniz size hakkımızı helal etmiyoruz diyoruz. Elbette ki biz yöneticilik yapacağız ama vatandaşın derdiyle dertlenmek yaşadığımız dünyada bizim olmazsa olmaz en büyük özelliğimiz olmalı. Onun için sokakta, caddede değişim ve dönüşümü sağlamamız gerekiyor. Lütfen ama lütfen benim sosyal medya paylaşımlarımın hepsine bakın. Hepsi özel metinlerle gece birde ikide göz nuruyla hazırlanmış metinler. Sokakta çocukla top oynarken metne şunu yazıyorum. Ahmet bana teşekkür etti. Teşekkür ederim demek seni gördüm, seni fark ettim, sen benim için değerlisin demektir. Bir dört buçuk yaşındaki bir çocuğu ziyaret ederken oradaki metne dikkat edin. Diyoruz ki orada insanın bütün değerleri alacağı ilk terbiye olduğu yer ailedir. Bunların hepsi özenle, bilerek, üzerinde çalışarak, samimiyetle çaba sarf ettiğimiz şeyler. Efendim işte sosyal medyada kötülükler var şu. Arkadaşlar, kötülükleri nasıl biz mücadele edebiliriz? Biz sosyal medyamızı kapatarak, görmeyerek mücadele edemeyiz. Eğer orada kötülük içerikleri varsa biz hep beraber iyilik içeriklerini çoğaltmamız gerekiyor. İnsanlar o iyiliği gördüğünde Erzincan'da böyle çocuklar da var, böyle aileler de var. Dünyanın cinnet geçirdiği bir dönemde gözyaşını tutamayan, iyiliğe koşan, merhameti ön plana çıkaran, insan olan bir şehir var dedirtmemiz gerekiyor. Bu çok zor değil.
Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu şehirdeki basın mensupları gerçekten bu duyarlılığı samimi bir şekilde gösteren arkadaşlarımızdan oluşuyor. İnşallah bu proje ikinci, üçüncü haftasına girdiği zaman sizinle birlikte okul takımlarını da ziyaret edeceğiz. Onların çalışmalarını da yerlerinde göreceğiz. Ve biz beraber birlikte bütün farklılıklarımıza rağmen yaşadığımız ortamı huzurlu ve mutlu etmek için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstereceğiz.